Merhaba arkadaşlar, ismim Ilgın. Babam bilgisayar yazıcıları üreten bir firmada çalışıyordu. Şirket batınca işsiz kaldı. Üniversiteden mezun olduktan hemen sonra orada çalışmaya başlamış. on yedi yıldır aynı firmada aynı işi yaptığı için tek mesleği oydu. Başvurduğu benzer yerlerde iş bulamadı. Bu yüzden de depresyona girdi. Babam tüm gün salonda oturup televizyon izliyordu. Annemle de ilişkisi bozuldu. Sürekli kavga etmeye başladılar. Evimizin üstünde kara bulutlar dolaşıyordu. İş yerinden ayrılırken babama bir miktar para vermişler. O para bitince her şeyin üstüne bir de geçim sıkıntısı yaşamaya başladık. Annemler üç kardeş. Küçük dayımı bugüne kadar en fazla yedi sekiz kez görmüşümdür. Ne iş yaptığını bile bilmiyorum ama çok zengin biri. Annem çaresiz kalınca onu arayıp babama iş bulması için yardım istemiş. O da yarın ofisime gelsin, aklımda tam da ona göre bir iş var demiş. Annem akşam yemeğinde bunu söyleyince babam mecburen gideceğim.